Kibrit kutusu gibi bir şey çıkacak dedi. Ar namusunun içinde olacak dedi. Sandık gibi bir şey çıkacak dedi. Millet dedi kendini açacak. Üstündeki şeyi at. Bağlışmamış. Adam isyan ediyor. Yetmi, yetiştirmi. Karona bindiri. Alamıyor işi. Ver bıçağı kes. Her gün televizyonda ağır altı tane, yedi tane cinayet. Kadın cinayeti. Ya sor bunu bir, bir erkeğe de sor. Ne, ne oldu bu cinayet? Hep kadınlara. Kadın, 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 kadın. Ya ne yapsın garibim ya? Hello. Hello ama. Heh, al. Ha, bu çocuk apçı da olur, sapçı da olur, kapçı da olur abi.
Ekonomi nasıl, geçinebiliyoruz mu? Cepler dolu mu abi?
Tam adamı buldunuz. Tam adamı buldunuz.
Aynen abi.
Nasıl geçineyim abi? Ekonomi bozuk. Nasıl bozuk? Nasıl kardeşim? Aldım üç tane ekmek.
on lira.
Giderim. Onu da bırak. Bu, hadi bunu. İlk üç kilo patates, üç kilo soğan aldım. altmış lira. Ayda haftada dört sefer giderim. Ayda iki yüz elli bin lira, üç yüz bin lira ona. Al abi kardeşim. Buna da zam gelecek. Kurban oldum Allah'a. Üç ekmek, dört ekmek, beş ekmek alırız, beş yüz de bu. Allah'ıma şükür, Allah razı olsun iş yerime. Patronuma, müdürüme, her şeyime Allah razı olsun. elli, elli yedi yaşındayım. O kadar işten atmalar oldu. Atmadı. Allah bin razı olsun nerede. Namkör gelmem. Ama kardeşim geçinemeriz.
Pahalılık var ama abi.
Pahalılığı bırak. Ağlamak var. Bağlamak. Ağlarız kardeşim, geçinemeriz. Nasıl geçineme ya? Şimdi kardeşim sana bir şey söyleyeyim en basiti. Bende yalan yok, dolamak. Parti kinlemek yok, bir şey yok. Şimdi benim kurban olduğum Allah cana bir kilo domatesi gir yarın pazar, yarın gelmen saat koyun bu pazarın sonunda durun. yirmi bin lira bir domates. Ben elli yedi yaşında adamım. otuz sene önce adamı düşün. Sana bir gençsin. Hiç cinayetler, aile geçimler şartları var mıydı yavrum?
Yok abi, yeni yeni başladı zaten.
Neden yok? Pahalılığı kabul ederim ben. Neden adam geçinemir, edemir, bunalıma girir, çekiyor karttan bu karta yatıyor, çekiyor bu karttan küp ayda aşağı. Kardeşim yok, geçinemir millet ne yapsın? Sonuç nereye gidiyor bizim? Sonucumuz vahim. Çok güzeldi, hayat çok güzeldi. Ya kardeşim ben seni seni ya seni dö dövmedikten sonra sana neye karşı çıkayım be kardeşim? Bizim işimiz nasıl olacak kardeşim bak. Türkiye'nin tek bir şartı var. Tek bir tane. Beş senede bir değiştireceksin baba. Rekabet olmazsa hayat olmaz. Olmaz kardeşim, nasıl rekabet yok ya. Yok.
yirmi üçte ne olur abi bu?
Ha?
Seçim zamanı ne olur abi?
Vallahi yirmi üçte sana bir şey söyleyeyim mi? Kurban olayım. elli yedi yaşındayım ben. Ha çıkarım soyadımı göstereyim.
Yürümüştü abi. yedi nokta iki değiller. Bu olur on nokta iki.
Daha önce oy vermiş miydik abi?
He?
Oy vermiş miydik daha önce?
on dokuz sene verdim. Ben bütün kanallara hep bile attım çifre, beni çağırın dedim. En kralı gelsin konu. Beni, beni öldüremezler. Ben doğruyu konuşuyorum. Doğrunun yanındayım. Ben size bir şey söyleyeyim. otuz sene önce ilk kadın cinayeti. Ya sor bunu bir, bir erkeğe de sor ne, ne oldu bu cinayet? Hep kadınlara. Kadın, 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 kadın. Ya ne yapsın garibim ya? Hello ama. Heh, al. Al.
Ne bekler?
Dünyanın sonu belli. Ne alacak bu işimiz?
Gençleri nasıl görüyorsun abi?
Şimdi ya gençler pırıl pırıl.
Neyse.
Şu gence, şu gence ver, öğrenci ver. Ver kardeşim buna on senelik paysiz. Alsın kendine büfe, bir ayakkabı, bir şey, bir şeyler alsın da garibim ne yapsın? Öğrenci. Dört tane çocuk. Ver baba, ver ana, ver baba. Akşam çocuk. Bu çocuk apçı da olur, sapçı da olur, kapçı da olur abi. Yok ne yapsın? Vur kendini dengene kardeşim. Beni istersen dünya televizyonları ver. Atarsa atarsa, idam ederse ederse ben doğruyu konuşurum. Ben Tayyip Baba'dan bir şey beklerim. Bak. Tayyip Baba'dan bir şey beklerim bak gerçek. Allah bin razı olsun. Namkör gelsem şerefim namusum olmasın. Şu dünyada bir tane lider geldi. Kurban olayım ona. Şu, şu anda diyecekler Atatürk'e hemen burada soyunacağım. Bütün her şey mübaşir bu dünyaya sığacak. İkinci lider geldi. Kim geldi abi bilir misin sen? Senin yaşın kaç kardeşim?
Benim otuz dört abi.
otuz dört. Bir yaşı kaldı, hemen hemen iki yaşı. Şimdi ben bir lider geldi buraya. Bir baba geldi Atatürk. İki Kara baba geldi. Kara olan, kara olan. E kurban oldum Allah'a ona var ya. Diş, çünkü bıyıkları yukarı doğru değildi. Dik kafalı değildi. Hep aşağıydı. Hep garipten ağlayanın yanındaydı. Tayyip Baba bak kötülemerim. Tayyip Baba da çok iyi bir insan. Yalnız değil. Herkes dış devlet saldırır. Her şeydir. Biz ya bizim önceden neydi biliyor musun bak. Şimdi önceden biz köyde ben yirmi yedi yaşında yirmi sekiz yaşında çıktım gurbete. Benim ka- kızım kardeşim gitti zaman öbür köye yirmi dört saat gelsin ev aklımıza gelmedi. Gelmedi. Neye gelmedi? Tok millet be yavrum, tok tok. Tok be yok, geçinemeriz. Yok yok. Yok da. Ben bir çekmiş ezildik dedim ki çocuğum çekmesin dedim. Ezilmesin yavrum. Senede bilmem kaç milyon boşanma var. Bilmem kaç tane cinayet var. Ya sor. Ya çağır ki o öldürene çağır. Senin derdin nedir? Bu karını neye öldürdün sen? Sor ya, sor sor. Neye öldürdün bunu? Bu, bu bir cevabını al. Hep erkek suçlu, hep erkek suçlu, hep erkek suçlu. E bir de bayan şöyle zikzaklıysa çak ruşu alamadım, pak ruşu git mahkemeye. Üç ay, beş ay cicim ayı ondan sonra bitti. Ya gariban adam nasıl geçindir seni be yavrum?
Alamıyor istediklerini.
Babamız bize bir pantol aldı. sekiz kardeş. Her bir günümüz bir onu giyerdik. Şeker çuvalları vardı önceden beyaz. Ben kurbana gittim, denize girdim. Ondan şeker çuvalı çizdi. Denizde herkes bana güldü. Net elli kilogram yazıyor. Halbuki şekerin kilosu elli kilogram. Şimdi tişörtü bir, bir giyen ikinci giymeyi. Ya yavrum. Namus, Allah namus dedim işte yavrum.
Bugün erken seçim olsa oyunu hangi partiye verirsin abi?
Ha?
Hangi partiye kullanırsın oyunu?
Kime kullanırım abi? Bak sana söyleyeyim mi? Bir tane adam var, onun ismini vermeyeceğim. Yiğit gibi. Boyu ufak, gönlü büyük.
O gelirse mi diyorsun abi?
Koyacaklar abi. Boyu ufak, benim gibi boyu ufak ama gönlü büyük. Hangi? AK Parti. Bak şimdi. Şimdi, şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Şey var bizim belediye başkanımız.
Fuat Akar.
Allah'ına kurban olayım onun. Cıvıl cıvıl bir çocuk. Ama adamın önüne set koyuyorlar. Şuraya bak ya kardeşim ya. Şuraya bak ya.
on numara yaptı adam abi.
Şu gençlere bak ya. Şu gence ver. Ver iş sahası. Ver garibime. Altı tane çocuk nasıl geçinir? Birer ekmek ise altı tane ekmek. İki ekmek on iki ekmek. Yaptı yüz milyon. Ay yaptı bir milyon. Nasıl geçinelim biz? Ha bu çocuk babasına vuruyor efkar. Vuruyor öte buraya. Apçı dolu, sapçı dolu, çiftçi dolu. Dünyada sağlıkta bir numarayız. Bak şimdi abi. Kalkalım. Bizim derdimiz ekonomi abi. Bizi ekonomiden her yönden yıkıyorlar. Havadan, karadan, denizden her türlü yıkıyorlar. Çünkü neye bilir misin? Şu, C, şu C H P'nin başına, şu C H P'nin başına eğer Allah belamı versin bir sarı gül gelseydi, efendi adam. Ben İstanbul'da yirmi yedi sene oturdum. yirmi yedi sene Şişli'de Fatma Girik belediye başkanı. Vereyim adresi, eski adresimi araştır. Cıbıl cıbıl insanlardı. Bizim ileri doğru başarılı adamların önüne hep keste koyuyorlar kardeş. Deniz Baykal. Amerika'yı bırak, dünyayı tek başına koydu adam. Adama dup yaptılar, cüp yaptılar ama bir kişi var, o da baştan gitmesi lazım. Ben sana yüzde doksan dokuz nokta dokuz efendim yirmi üç onundur. Türkiye'de hiçbir sorunum yok. Bak gerçeksizliğiniz olsun. Ekonomi ekonomi bitirdi. Ya akşam gittim patates aldım. üç kilo patates, üç kilo soğan aldım. Ver elli üç bin lira. Aa, üç yüz bin lira patates soğan.
Çık be abi sen hesap et bunu.
Yani.
Beş nüfuslu hali, yedi, beş lira ekmek parası. Ya bu adam bir de kirada oturuyorsa?
Hiç geçinemez abi. Nereye geçinemez?
Geçiniz. Ondan sonra bu genç kızı aldı, benim oğlum şunu yaptı. Vurdu kendini alkole, vurdu apa kendini, vurdu sapa kendini. O oldu kes. E, bu alışmış zengin aileden, gönül sevmiş bunu. Gönül sevmiş, bu alışmamış. Adam isyan ediyor, yetmiyor, yetiştirmiyor. Karı ona bindiriyor, alamıyor işi. Ver bıçağı kes. Her gün televizyonda ağır altı tane, yedi tane cinayet. Herkes saldırıyor bize ya.
Nereye kadar gider abi böyle?
Ha?
Nereye kadar gidecek abi?
iki bin yirmi üçte son.
Bu sefer vermem mi diyorsun abi?
Vermem abi.
Yeter.
elli yedi yaşındayım be kardeşim ya. Ya benim bir kolla eşim, buradan bir kolu yok eşim. Eşim çalışıyor. Gelin sizi, gelin evime davet edin. Gelin bir kolla eşim ma. Şimdi şi, firmanın ismini vermeyin. Çalışıyor kadıncağız. Bir el ya, biz bir elle pantolonumuzu ilikleyemeyiz be yavrum. İki tane çocuğu bitti aslan gibi yavrum. Ama yaptım, ne yapayım? Karımla ben vallahi dünyada en sevilen örnek ben. İstanbul'da örnek anne örnek babaydım. Ya yavrum ne yapsın, ne yapsın? Bana gelsinler bir hesap yapsın. beş milyar, bir on, altı milyar, on milyar alsın ya bir adam nasıl nasıl? Şimdi sana en sona bir nokta koyayım. Benim dedem Mustafa, benim ismim Mustafa. Dedem doksan iki yaşında öldü. Dedi bak oğlum dedi, sana bir şey söyleyeyim mi dedi. Söyle be dede dedim. Dedi bak oğlum dedi, sana bir şey söyleyeyim mi dedi. Kibrit kutusu gibi bir şey çıkacak dedi. Kibrit kutusu gibi bir şey çıkacak dedi. Ar namusunun içinde olacak dedi. Sandık gibi bir şey çıkacak dedi. Millet dedi kendini açacak dedi. Üstündeki şeyi atacak dedi. Ulan gün geldi, dün geldi, bugün oldu, bugün geldi. Ulan oturdum bir akşam. Şuraya bir baktım. Bir baktım arkadaş. Ey de dedim, Allah seni nur içinde yatırsın dedim. Telefon, kibrit kutusu. Dedi ar, şeref, namusunun içinde olacak dedi. Yandaki karın dedi başkasına mesaj, mesaj atacak dedi, senin haberin olmayacak dedi. Sandık, televizyon. Avrupa'ya gitti. Televizyon açıldı. Millet açtı saçtı kendini. Ondan sonra başladı şeref namustan ağırdan bahsetme. Yalan deyin. Bir, hepinize söyleyeyim. Yalan deyin bana. Bak dedem doksan iki yaşında öldü. Dedem bunu söyledi. Oğlum torunum dedi. Bak bunlar başınıza gelecek dedi. Bundan bir sene iki sene sonra bu sokaklarda mayoca gezecekler. Bırak şimdi pantolonlarınız var. Benim kızlarım olun. Hepiniz torunum yaşındasınız benim.